Din adına konuşanlar, İslami hayatın devam ve sıhhati için irfan olmazsa olmaz bir unsurdur. Günümüzde insanlara dinimizi, ahlakımızı daha çok kitaplar, dergiler vasıtasıyla öğretiyoruz. Daha genel ifadeyle iletişim vasıtalarıyla öğretiyoruz. Eskiden bizzat alimler, hocalar öğretirdi. Bizzat doğru kaynaktan bilgiyi öğrenen insanlar istikamet üzere sahih bir amel ile dinini yaşardı. Yani söz sahiplerinin elindeydi. Günümüzde ise tam tersi bir durum söz konusu. Herkes din adına konuşmak istiyor. Bu konuda kendisini ehil sanıyor. Dolayısıyla günümüzde söylenen söze daha dikkat etmek gerekiyor. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.